Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün cevaplamaya çalışacağım soru, büyük ustalara karşı şansımız var mı? Tabii ki ünvanlı bir sporcuysanız veya e, büyük ustaysanız tabii ki şansınız var. Ama bizim gibi iki bin Elo veya U K D altındaki oyuncuların acaba şansı var mı? Normalde rakibiniz sizden beş yüz Elo fazla Elo'ya sahipse şansınız yoktur diye kabul ediliyor. E, iki bin on dört yılında ben bu oyunu Büyükusta Petar Genov'a karşı oynadım. Hayatımda yanlış hatırlamıyorsam oynadığım ilk büyük ustaydı ve o zaman benim Elo'm bin dokuz yüz altı idi ve rakibim Büyükusta Petar Genov'un iki bin dört yüz altmış altı Elo'su vardı ki benden Elo'su beş yüz altmış puan fazlaydı. Aslında şansım, e, teorik olarak yoktu. Benim de ilk oynadığım büyük usta olduğu için hafiften heyecan da vardı. Gelin oyuna beraber bakalım ve bu soruyu cevaplayalım. Ben beyazlarla oynuyordum. E dört ile açtım. Rakibim Petar Genov tabii ki beni yenmek için C beş ile oynadı. Sicilya biliyorsunuz. Beyazı yenmek istediğiniz zaman C beş oynanır. At F üç, D altı, D dört, C D dört, at D dört, at F altı, at C üç. A altı hamleleri buraya kadar göstermiştim. Najdorf. Ben de siyahlarla Najdorf'u oynuyorum. Ben Sicilya'ya karşı tek varyant videomda size altı G üç önermiştim. O videomu izlemeyenler varsa izlesinler. Bakın Büyük Usta'ya karşı bile bu hamleyi oynuyorum ki bu hamleyle çok güzel sonuçlar aldım başka oyunculara karşı. Ve ben G üç oynadım çünkü, e, rakibim bir büyük ustaydı ve diğer bütün varyantları teorik olarak çok iyi bildiğini düşünüyordum. Ve ben G üçü o aralar iyi buluyordum ve oynuyordum. O yüzden G üç oynamayı tercih ettim. Burada size videoda anlattığım gibi siyahın E altı hamlesi var. At C altı hamlesi var. Vezir C yedi. Farklı hamleler var ama Petar Genov da teorik yollara girmeden beni şaşırtmak için fil G dört oynadı. Şimdi direkt vezirime basıyor. Burada benim iki tercihim vardı. Ya F üç ile filin önünü kapatıp fili geri püskürtecektim. Ya da vezir D üç ile piyonu koruyup hem vezirimi filin saldırısından kaçacaktım. Öyle devam edecektim. Ben bu vezir D üç yolu çok bilmediğim için F üç sürüp ki F üç sürdüm. Fil D yediden sonra İngiliz atak oynamaya karar verdim ki İngiliz atakta şöyle oynamam lazım. Şu anda çünkü A yedi G bir diagonali zayıfladı. Bu nedenle küçük rok atmam artık çok mantıklı değil. Ben bu nedenle file E üçe çıkıp vezir D iki oynayıp büyük rok atıp piyonu G dört G beş ile İngiliz atak deniyor buna. Bunu oynamaya karar verdim. Ben file üç oynadım bu mantıkla. Rakibim at C altı çıktı. Vezir D iki, kale C sekiz oynadı Petar Genov burada. Normalde burada kale C sekiz standart oynanan bir hamle değil. Ben bu hamleyi görünce direkt şunu fark ettim. Bu F altıdaki atın İngiliz atakta beyaz G dört G beş oynadığı zaman genellikle bu at D yediye kaçıyor ve D yedi iyi kalıyor. Şimdi Petar Genov kaleye C sekize gelerek C sekizi file kapattı. Fil de D yedide duruyor. Bu atın D yediye gitmesi zor görünüyor. O yüzden hemen G dört G beş ile bu atı H beşe pasif bir noktaya itmek istedim ve ben hemen G dört oynadım roktan önce. E altıya da hemen G beş oynayarak atı H beşe gönderdim. Şimdi bu at burada pasif kaldı ve ben duruma göre ileride büyük rokumu attıktan sonra at E iki G üç ile bu atı, e, kendi atımı almaya zorlayıp H G üç sonrası bu hattı açmaya çalışabilirim. Kafamdaki fikirlerden biri buydu.
File iki oynadım. At D dört, vezir D dört ki burada fil D dört de alınabilir. Çok fark yaratmıyor. Vezir D dört aldım. Vezir D dörtten sonra arkadaşlar burada e, Petar Genov vezir A beş geldi. Şimdi burada ben rok attım. Burada şimdi şu soruyu sorabilen kişiler olabilir. Çünkü ben bu file ikiyi buraya oynarken tehditim F dörtte F dört ile ata basmaktı. Çünkü şöyle düşün. F dört oynadım mı atın gidecek yeri yok. G altı oynarsa da vuruyorum ve piyon yapısını parçalıyorum. Bunu yapamaz mıydım? Yapamazdım arkadaşlar. Çünkü burada karşınızda büyük usta var. Çok dikkatli olmanız lazım. Burada F dört hemen yanlış. Bunu düşündüm tabii ki. F dörde burada hemen at F dört geliyor. File, file F dörtten sonra E beş siyah çok iyi kaldı. Fil çiftini aldı ve figürünü de geri alacak. Burada beyaz kötü kalıyor ve oyunu kaybederdim. Bu yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Önce hazırlamak lazım F dördü. Vezir D dörtteyken F dört süremezsiniz çünkü E beş çatal e, geliyor. Bu nedenle ben önce rok attım. Rok hamlesi sonrasında file yedi oynadı rakibim. Ben şah B bir ile bir de e, önleyici bir hamle yaptım. Çünkü bu C hattında kale her zaman tehlikeli bir şekilde şaha bakıyor. Şah B bir hamlelerinden sonra fil C altı geldi büyük usta. Ben arkadaşlar burada kaleyi G bire geldim ki şuna dikkat edin. Ben şah B bir oynuyorken aslında G beş piyonunu boşta bırakıyorum. Çünkü rakip hem vezirle hem fille basıyor. Bu piyonun gitmesinden rahatsız olmuyorum. Çünkü bu piyon giderse G hattı açılacak ki. Rakibimin küçük rok atacağını düşündüğüm için bu beni rahatsız etmedi. Şah B bir hamlesinden sonra fil C altı, ben şimdi kale G bir oynadım. Rakibim rok attı. Ve şimdi arkadaşlar burada vezir D iki hamlesi oynadım ki bu hamle çok etkili ve güzel bir hamle. Bu hamleden sonra hatırlıyorum rakibim çok fazla düşündü. Çünkü bu hamle çok basit bir hamle gibi görünse de çok ciddi bir tehdit oluşturuyor. Çünkü şimdi F dört şimdi tehdit ediyorum. Çünkü burada F dört sürdüğümü biraz önceki gösterdiğim gibi at F dört ve E beş sürüşü yok. Çünkü vezirim D dörtte değil. Birinci tehditim F dört sürmek. Arkadaşlar buradaki ikinci tehditim ise at D beş. Neden at D beş? Şöyle mesela siyah e, G altı yaptığını düşünelim. Atıyorum F dört sonrası at G yedi oynamak için. Sanki atı kurtarmış gibi görünüyor ama burada da şimdi at D beş var. At D beş hamlesi sonra siyah çok kötü kalıyor. Çünkü vezirimi alırsa şah kaçarsa gördüğünüz gibi figür kaybetti. Oyunu kaybediyor. E şimdi fil tehdit altta olduğu için D sekize kaçarsa at E yedi, vezir E yedi, piyon kaybediyor. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane tehdit aynı anda yapıyorum. Vezir D iki sonrası hem at D beş hem at F dört. Bu iki tehditten birini savunmak zorunda. Burada rakibim kale D sekiz yapmaya karar verdi. At D beş tehditini engelledi. Çünkü şimdi at D beş olmuyor burada artık. Çünkü at D beşe vezir D iki şimdi alınabilir. At E yediye şah F sekiz ile figürünü geri alıyor. Çünkü şimdi veziri almak zorundayım. O da atımı geri alıyor. Bir şey kazanamıyorum ama bu sefer de at D beşi engelledi. Yalnız F dördü engelleyemedi. Ben burada hemen F dört sürdüm. F dört sonrası artık at boşta, yapabilecek hiçbir şey yok. G altı sürdü. Aldım. Aldı. Ve şu anda arkadaşlar kesinlikle iyi olduğumu düşünüyordum. Rakibin şah kanadı piyonlarını parçaladım.
Yalnız benim zamanım azalmaya başlamıştı. Tabii ki Büyükusta zamanı daha iyi kullanıyordu tecrübe olarak. Ben ee, biraz zamandan geri olsam da oyuna devam ettim ve burada güzel bir hamlem var. Bu hamleden sonra bir düşünün bakalım siz ne yapardınız? Sıra şimdi yine beyazlarda. Burada piyon yapısını parçaladım. Bir de güzel hamleyle kalite öne geçtim. Bir düşünün bakalım, videoyu durdurup. Ben devam ediyorum. Burada vezir F iki oynadım. Şimdi tehdidim. Fil B altı ve yapabileceği hiçbir şey yok beyazın. Vezir C yedi oynadı. Fil B altı sonrası kaliteyi de aldım ve şu anda arkadaşlar beyaz olarak resmen konum bana kazanç oldu. Yalnız <coughs> karşınızda bir büyükusta var. Ben hayatımda ilk defa büyük ustaya karşı oynuyorum ve bu oyunu kazanca çevirebilecek miyim bilmiyordum. Zamanım da daralmaya başlamıştı. Ben burada artık rakibin şah kanadı dağılmış olduğu için saldırmam lazımdı ve F beş oynadım. F beş sonrası file sekizde filini savunmaya döndü. Çünkü şimdi G altı süremiyorum. Burada e, direkt G altı sürersem iyi kalmıyorum. Çünkü F G altı, F G altı, H G altı sonrası tuttu fil burayı. O yüzden hemen G altı sürmedim ve ben kale D üç oynadım. Çünkü arkadaşlar oyunun herhangi bir safhasında bu kale direkt atıma vurup şahın önündeki piyon yapısını bozup atak şansları elde edebilirdi. Önce kaleyi D üçe geldim. Hem kaleyi şah kanadına aktarma şansım var hem atı tutuyorum. Ve G altı sürmek için de acelem yok diye düşündüm. Vezir A beş oynadı rakibim. Şimdi vezir F üç ile piyona bastım. Fil F sekiz ile duruma göre G yedi karesinden şahın önünü kapatacak. Aldım piyonu. Vezir C beş. Şimdi dikkat edin, kaleme basıyor. Vezir G dörde geldim. B beş. Şimdi B dört tehdit var. G altı şimdi oynadım. H G altı, F G altı, F G altı. Vezir E altı ile şah çektim. Fil F yedi sonrasında arkadaşlar burada piyona vurdum ve fil açmazda gördüğünüz gibi kaleyi alamıyor. Çünkü vezirim nedeniyle açmaz da. Fil G yediye geldi ve burada güzel savunma filini aldım. Şah G yedi, kale G üç, şah F sekiz, vezir H altı, şah E sekiz. Arkadaşlar burada oyunun en kritik anı, konum bana direkt kazanç. İki piyon öndeyim. Siyah şah çok kötü. Yalnız burada işte bizim gibi oyuncuları büyük ustalardan veya profesyonel oyunculardan ayıran e, durum. Ben burada maalesef benim burada hatırlıyorum çok zamanım çok azalmıştı. beş e, ila on dakika arasında kalmıştı. beş altı dakikam vardı ve rakibimin bayağı zamanı vardı. Ben burada şimdi e, B dört tehdit var. B dört sonrası vezir C ikiye vuracak. Herhangi bir şekilde çok dikkatli olmam lazım. Kaleyi buradan yanlışlıkla diyelim ki F üçe vesaire gelsem rahatsız edici vezir G birler var. Gerçi şu anda vezirle kapatabiliyorum ama yani arka sıram zayıf ve B dört tehditleri var. Ben o anda aceleyle zamanım daraldığı için burada vezir E üç oynadım. Vezirleri takas edeyim, iki piyon öndeyim. Kazanırım dedim ama tabii ki şunu göremedim.
Rakibimin aletleri çok aktif. Halbuki arkadaşlar burada şimdi düşünüyorum. Tabii ki turnuvaya katılmayanlar bilmezler. Burada otururken hamleleri bulmak kolay ve e, stres altında değilsin. Burada basitçe A üç yapsam direkt oyun bana kazanç. Çünkü B dördü engelliyorum. Hava deliği açıyorum. Bu hamleyi neden yapmadım bilmiyorum. Stres altında o zaman. Vezir E üç yaptım. Vezir E üç sonrası B dört sürdü rakibim. Aldım. Kaleyle aldı. Atı E ikiye kaçtım. Kale E beş sonrası şimdi arkadaşlar rakibim çok güzel bir e, konum elde etti. İki piyon geride olması lazım. Benim piyonlarım parça, parçalı bir durumda. Rakibim kalesi çok aktif ve E dört piyonuma şu anda basıyor. Ben burada kaleyle tuttum. D beş sonrası A üç, A beş sonrası piyonları değiştik. Şimdi at G üç ile piyonu tuttum. Fil G altı, Şah A iki ile B üçe gelip piyon almayı planlıyorum. O e, direkt fil F yedi oynadı. Şimdi şah B üç oynasam D dört ile direkt kaleyi kaybedeceğim. O yüzden oynayamadım. Şah tekrar B bire geldim. Fil G altı. Hamle tekrarından sonra bu hamleyi tekrar e, ben şah A iki, o fil F yedi, şah B bir. Fil G altı hamlelerinden sonra beraberlikte anlaştık. Bu benim için aslında bir bakıma e, çok güzel bir sonuçtu. Büyük ustayla beraberlik yapmıştım. Diğer taraftan da çok üzülmüştüm. Çünkü bariz kazanç konumunu kazanca çeviremedim. Ben satranca yeni başlayanlara her zaman arkadaşlar bunu öneriyorum. Bizim gibi oyuncuların en büyük hatası oyun sonlarını e, iyi çalışmamak. Mesela büyük ustaya evet üstünlük elde ettim ama kazanamadım. Neden? Çünkü oyun sonum onun kadar iyi değildi. Oyundaki zamanı onun kadar iyi kontrol edemedim. E, benim ulaştığım sonuç şu: tabii ki büyük ustalara ve ünvanlı sporculara karşı şansımız var. Yalnız şunu kabul etmemiz lazım. Onlar hem zamanın kontrolünü bizden iyi yapıyorlar hem de oyun sonunu e, bizden daha iyi bildikleri için biz üstünlük elde etsek bile oyun sonunda bunu geri çevirip kayıp konumu berabere, beraberlik konumunda kazanabiliyorlar. Bu yüzden hepinize oyun sonlarına e, daha dikkatli yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Ve bütün vaktinizi açılışlara harcamayın arkadaşlar. Çünkü bu şekilde üzücü sonuçlar olabiliyor. Açılışta oyun ortasında öne geçip oyunu kazanamayıp veya hatta kaybedebiliyorsunuz da. Ben burada e, belki kaybedebilirdim bile biraz daha zorlasam ama berabere bitti. Dedikten sonra arkadaşlar bugünkü videoyu bu şekilde bitiriyorum. Lütfen her zamanki durumda yapayım. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın diyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.